Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Doküman yönetim sistemi derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde personel rapor aldı ise bunu sıhhi izne nasıl çeviririz onu göreceğiz. Öncelikli olarak yapmamız gereken, yani bu oluru kim alacaksa, yani yazıyı yazan ben memur olarak alacağım. Memur olarak memur rolüme geçiyorum. Tabi burada yapılması gereken birinci iş personelin raporunu taratıp sisteme öncelikli olarak kaydediyoruz. Yani DS dışı evrak olarak kaydediyoruz. Gerekli işlemlerini yapıyoruz. Yaptıktan sonra kelime işte akış oluşturuyoruz. Yani yazı oluşturuyoruz. Olur diyoruz. Kelime işlemciyi açıyoruz. Kelime işlemciyi açtıktan sonra bildiğiniz gibi şablondan çalıştığımız için dosya aç diyoruz. Raporu izne çevirme. Hatta şöyle yapalım. Sıhhi izne çevirme diyelim de en azından adını tam koymuş olalım. İzin yönergesindeki gibi olsun. Sıhhi izne çevirme yazımız geldi. Yukarıları dolduruyoruz. Birim kodumuzu yazıyoruz. Müdürlük makamına, okulumuzda, kurumumuzda işte atıyorum memur olarak görev yapmakta olan ya da işte müdür yardımcısı olarak görev yapmakta olan Habib Hoca'ya ait izin formu ekte çıkarılmıştır. Buraları dolduruyoruz. Aşağıda durumu açıklanan okulumuz öğretmeni, işte memuru, ekte sunulan belgesindeki sağlık özrü nedeniyle işte izin yönergesinin 11. maddesine göre işte geçerli olmak üzere 5 gün izin almıştır. Olurlarınızı arz ederim. Burada mutlaka şöyle de yazalım onu. İzni alan kişinin adı olması gerekiyor. Orayı unutmuşum. Daha sonra okuldan alındığı için okul müdürünün ismi kaydettiğim bitti. İletişim bölümünü dolduruyorum. Buraları eksiksiz dolduruyorum. Yazımı, olurumu imzalıyorum. İmzaladıktan sonra sağ üst köşede kurdele ve ismim çıkacak. Kelime işlemciyle işim bitti. Bildiğiniz gibi desimal kod vermem lazım. Bütün olurların kodu 020'den çıkıyor. Tamam diyorum. Dağıtım listesi, bu yazıyı herhangi bir yere göndermeyeceğim için DS dışı diyorum. DS dışı olarak oluru kimden alıyorum? Müdürlük makamından aldığım için müdürlük makamına Niğde Merkez, yanlış oldu. Hemen düzeltelim bu arada. Bunu kaldıralım. Müdürlük yazacağımıza müdürlük yazdık. Şöyle şurayı düzeltelim. Evet, burayı da düzelttik. Sorun yok. Şimdi buraya dağıtım listesini bitirdikten sonra ek listesine geliyoruz. Personelin raporunu mutlaka buradan ekliyoruz arkadaşlar. Daha önce kaydedip sisteme aktardığımız raporu ekliyoruz. Ekledikten sonra en azından hani okul müdürü bunun raporunu izle çevirdiğimizi görsün ya da daha sonra aradığımızda rahatça bulabilelim. Detaylarımız İzin belgesi, elimiz yanlış yere bastık. İzin belgesi kopyalıyoruz. Açıklama, konumuz normal, normal, tamam diyoruz. Detaylarımızı hallettik. Onay listemize geliyoruz. Kendimizi seçiyoruz. Yazıyı yazan kişi kendini seçiyor. Müdür yardımcısını seçiyor ve müdürü seçiyor. Kurum içi olur olduğu için sadece bu kadar arkadaşlar. Burada yazıyı yazdık, bitirdik. Evrakı kaydet diyeceğiz. Evrakı kaydet dediğimiz zaman evrakı onaya sun aktif hale gelecek. Eğer evrakı kaydet dediğimizde kaydetmiyorsa mutlaka bunlardan yapmış olduğumuz işlemlerden bir tanesi eksiktir. Biz bunu kontrol edip evrakı kaydet deyip kaydediyoruz. Evrakı onaya sun aktif hale geliyor. Evrakı onaya sun aktif hale geldikten sonra evrakı onaya sunuyoruz. Evrakı onaya sunduğumuzda müdür yardımcımıza gidiyor. Müdür yardımcımız onaylıyor, müdüre gidiyor. Müdürümüz onaylıyor. Müdürümüz onaylandıktan sonra tarih sayı alıp resmileşiyor ve onayı biz, oluru biz aldığımız için bize düşüyor. Biz de evrakı gönder diyoruz. Bizim işlemimiz bu kadar. Daha sonra bu olur birim giden evrak kayıt kullanıcısına gidiyor. Evrakı gönder dediğimiz için, DS dışı olduğu için diyeyim. Birim giden evrak kayıt kullanıcımız ön izlemeden bunun çıktısını alıyor, yazıyı seçiyor, listele deyip, listeden çıkar deyip, işlemi tamamlandırmıştır deyip listeden çıkarıp işlemini tamamlamış oluyor. Daha sonra çıktısını aldığımız izin oluru ile raporumuzu zımbalıyoruz, kaşemizi basıyoruz, öğretmenin özlük dosyasına koyuyoruz arkadaşlar. Tabi işlemimiz burada bitmiş olmuyor. Onu da net belirtelim. Şimdi personelin izne çevirdiğimizde MEB buradan almış olduğumuz tarih sayıyla MEBBİS'e işliyoruz ki izin işlemlerinin takibi MEBBİS'ten daha kolay olsun.